Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Eylül'le birlikte
Cips kızartacağız.
gördüğünüz gibi rengarenk cipslerimiz var.
Onlar büyüyecekmiş.
Evet, kocaman oluyorlar. Bunlar arkadaşlar piyasada Suriye cipsi, renkli cips diye satılıyor. Biz de alıp denemek istedik. Nasıl olduklarını görmek istedik. Ve bunu denerken de sizlerle birlikte yapmak istedik.
Evet.
Bir yağ ısıtmaya başladım ben tavada, size söylemeye başlamadan önce birazcık tuz atacağım içine ki tuzlu cips daha güzel olur diye. Yağımız iyice de kızması gerekiyor. Cipsleri içine attığımızda cipsler içinde büyüyecekler.
Anne kısmak nedir? Kısmak nedir?
Yani iyice de ısınması gerekiyor. Evet. Birazcık daha beklersek daha iyi olur. İsterseniz şimdi bir tane atayım görün. Açılmayacak ama yağ çok ısındığında iyicene açılıyor.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, yağ çok ısınmadan attığımız için ancak bu kadar açıldı bu. Ama birazdan attıklarımız daha çok, daha büyük olacaklar. Rengarenk kocaman cipslere ulaşacağız.
Bakın kocaman oldu biraz.
Bu Suriye cipsini ben araştırdım. İçinde nişasta, patates falan varmış. Herhalde rengarenk olması için de gıda boyası kullanıyorlar arkadaşlar. Hani paketlerin üstünde hiçbir şey yazmıyor diye merak ettim araştırırken.
Şuna bakın. Şuna bakın ya.
Gördüğümüzde aslında makarna gibi ama makarna değiller.
Evet. Evet, cipsler, cips.
Suda haşlayıp deneyen arkadaşlar olmuşlar. Olmamış. <laughs> Fırında ısıtanlar, tost makinesinde ısıtanlar ya da mikroda yapanlar olmuş ama en güzeli yağda olduğu söyleniyor. Biz de o yüzden yağda yapacağız hep beraber. Şimdi biraz atıyorum. Hazır mısın?
Evet. Wow.
Bak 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 bak, açılmaya başlıyorlar. Hemen açıldılar. Gördünüz mü? Aa!
Go. Baba şuna bak.
Bunu biraz çevirelim. Aa, çeviremedim, düşürdüm. Kızardığında da hemen almamız gerekiyor. Yoksa çok çabuk yanıyor. Hemen biraz daha atıyorum.
Yiyeceğim geliyor. Ben yatacağım.
Sen ama olmaz. Çünkü ya, kızgın yağ olduğu için eline sıçrayabilir, yanabilirsin anneciğim. O yüzden sen yiyeceksin.
Anne ben ne yapacağım?
Yemeğe hazır ol.
Wow.
Oo, kocaman oldular.
Anne şu ne? Şu yuvarlak olan.
Hop.
Yuvarlak olan ne anne?
Yine hepsini alalım.
Yiyeceğim geliyor anne.
Yiyebilirsin ama sıcaktır, biraz bekle bence.
Eylül, hangi rengin tadına bakmak istersin?
Mavi.
Mavi mi? Şuradan bir tane çiçekli mavi alacağım sana. İşte ben de pembe aldım. Mısır patlatmasına benziyor.
Ama mısır patlatması değil.
Evet, biraz patates cipsine benziyor. Ama çok tatlı, rengarenk güzel bir şey elimizde oldu. Beğendin mi? Hadi arkadaşlar gelin hep beraber yiyelim. Gelsin mi arkadaşlar da? Hadi bekliyoruz size. Görüşürüz. Hoşçakalın.